Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş. Eşini gayb eyleyen bir kuş gibi kar. Geçen eyyam-ı nevbarı arar. Ey kulübün sürûd-ü şeydası, ey kebuterlerin neşideleri. O baharın bu işte ferdası. Kapladı bir derin sükûta yeri karlar. Ki hamuşhane dembedem ağlar. Ey uçarken düşüp ölen kelebek, bir beyaz rişe-i cenahı melek gibi kar. Seni solgun hadikalarda arar. Sen açarken çiçekler üstünde ufacık bir çiçekli yelpaze. Naaşın üstünde şimdi ey mürde, başladı parça parça pervaze karlar. Ki semadan düşer, düşer, ağlar. Uçtunuz, gittiniz siz ey kuşlar. Küçücük, sersefit baykuşlar gibi kar. Sizi dallarda, lanelerde arar. Gittiniz, gittiniz siz ey mürgen. Şimdi boş kaldı sert eser yuvalar. Yuvalarda yetimi bir efkan, son kalan mai tüyleri kovalar karlar. Ki havada uçar, uçar, ağlar. Destinde ey semaişta tude tudedir. Bergi semen, cena kebuter, sehabı ter. Dök ey sema, revanı tabiat gunudedir. Hak-ı siyan üstüne safi şukufeler. Her şahsar şimdi ne yaprak ne bir çiçek. Bir tude zilal siyah rengine ümit. Ey deste asman işte, durma, durma çek. Her şahsarın üstüne bir sütre-i sefid. Göklerden emeller gibi rizan oluyor kar. Her suda hayalim gibi puyan oluyor kar. Bir badı hamuşun peri safında uyuklar, tarzında durur bir aralık, sonra uçarlar. Soldan sağa, sağdan sola, lerzanu grizan. Gah uçmada tüyler gibi, gah olmada hizan. Karlar, bütün elhanı mezamiri sükûtun. Karlar, bütün esarı riyazı melekutun. Dök hak-ı siyah üstüne, ey desti sema, dök. Ey desti sema, desti kerem, desti şita, dök. Eshar-ı baharın yerine berfi sefide, elhan-ı tüyürün yerine samt-ı ümidi.